Maden Dünyası programıyla karşınızdayız. Maden Dünyası programında bugün madenin belki de alfabesi sayılabilecek bir konuyu konuşacağız. Madenlerin aranması. Bulunması elbette aynı şekilde, işletilmesi aynı şekilde, işlenmesi aynı şekilde, satışı aynı şekilde önemli ama halkanın ilk, yani zincirin ilk halkasına baktığımızda önce topraklarınızın altında, denizlerin altında ne yattığını bulmanız lazım. Ancak ondan sonra faaliyete geçmeniz mümkün olabilir. Bunun için iki yöntem deneniyor. Birincisi toprakların, coğrafyaların jeokimyasal haritası çıkarılıyor. Kimyasal yöntemlerle orada ne olabileceği konusunda eser miktarda karotlar alınarak bir analiz yapılıyor. İkinci aşama, asıl önemlisi jeofizik haritaları. Jeofizik haritalarının hazırlanması bir hayli ileri teknoloji gerektiren ve günümüzde ülkelerin birbiriyle yarıştıkları yegane alan. Çünkü öteki aşağı yukarı 200 yıldır yapıla gelen bir alan jeokimyasal analizler, ama jeofizik analizler son derece komplike teknolojilerle yapılabilecek yöntemler. Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda, daha doğrusu Skype hattımızda Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği Jeofizik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şevket Demirbaş var. Şevket Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi önce bir hem kendi mesleki disiplininizi bize anlatın. Yani jeofizik mühendisleri ne iş yapar? Elbette herkesin bildiği bir şeydir ama bilmeyenler olabilir. Bilmeyenler için belki bir bilgi beslemesi olabilir. Sonra jeofizik mühendislerinin başta madenler olmak üzere yer altındaki her şeyi arama konusunda yürüttükleri yöntemleri konuşacağız. Yani yer altında petrol olabilir, yeraltı suları olabilir, pek çok şey olabilir. Bunların yeryüzüne çıkarılması gerekiyor. Çünkü ihtiyaçlar nispetinde kullanılması için bunlara ihtiyacımız var. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Jeofizik nedir? Jeofizik mühendisliği nedir? Önce onun kısa bir tanımıyla başlamak istiyorum. Jeofizik fizik ilkelerini kullanarak yer küreyi, hidrosferi, atmosferi ve diğer gezegenleri fiziksel yapılarını, yerin davranışlarını, depremleri inceleyen, yeraltı kaynaklarından olan su, jeotermal, petrol, maden gibi alanların incelenmesinde, arkeolojik ve kültürel kalıntıların bulunmasında mühendislik yapıları, özellikle bu da çok önemlidir. Yerleşim alanlarının tespit edilmesi ve mühendislik yapılarının zemin etütlerinde zemin parametrelerinin belirlenmesinde belirleyen bilgisayar ve elektronik teknolojisine dayalı dili matematik olan bir bilim dalıdır. Jeofizik mühendisi ise biraz önce bu saydığım işlemleri yapan ve sonucunda da jeolojiyle, özellikle maden, petrol ve yeraltı suları aramaları konusunda jeolojiyle bir korelasyon yaptıktan sonra yorum yapan ve sonuç veren bir mühendislik disiplinidir.
Şimdi jeofizik mühendisliğin alanları biraz önce saydığım gibi oldukça geniştir. Bunlar nelerdir? Gene tekrar edersek kömür aramalarında özellikle çok önemlidir. Jeotermal aramalarda, özellikle maden aramaların her türlü maden aramasında bugün geliştirilmiş çok önemli hassas cihazlar vasıtasıyla değişik yöntemler, jeofiziğin değişik yöntemleri uygulanarak bunlar gerçekleştirilmektedir. Jeoteknik çalışmalar dedik. Bunlar yapılmakta ve bugün deprem ülkesi olan ülkemizde depremlere daha dayanıklı ve afetlere daha dayanıklı binaları yapılması için önemli olan zemin etütlerinde zemin parametrelerinin belirlenmesi çok önemlidir. Arkeojeofizik olarak belirlediğimiz ve kültürel varlıkların ortaya çıkarılmasında hasarsız bir şekilde yapılması jeofizik mühendisleri tarafından ve jeofizik yöntemler tarafından yapılmaktadır. Bir de bu hasarsız yapı testi dediğimiz yapı üstü testleri de bugün jeofizik mühendisleri kullanmakta. Bir binanın korozyona uğramış, uğramamış olduğunu, donatılarının özellikle belirlenmesinde jeofizik yöntemlerde yararlanılmaktadır. Tarım alanında çalışmalar vardır. Tarım alanlarındaki tuzluluk ve verimlilik açısından önemli olan alanların belirlenmesinde önemli bir yöntemdir. Kırık ve boşluk aramalarında kullanılmaktadır. Şimdi kısaca da bu alanlarını belirttikten sonra jeofizik nerelerde uygulanabilir?
Evet.
Jeofizik her yerde uygulanabilir. Karada, denizde ve havada uygulanabilir ve bugün ülkemizde gerçekten jeofizik hem karada hem denizde hem de havada uygulanmaktadır. Belki ilerleyen dönemlerde nasıl uygulandıklarını bahsederiz. Bildiğiniz gibi denizlerde petrol aramalarında hala aktif olan gemilerimiz sismik çalışmalar yaparak petrol aramaları katkı koyuyorlar. Havadan ise gene bahsedeceğim belki ama havadan uçuşlarla manyetik ölçümler ve radyometrik ölçümler şu anda MTA Genel Müdürlüğü tarafından yapılmakta.
Evet.
Daha önce yapılmış olan havada manyetik anomali haritaları vardı 70'li 90'lı yılları arasında gene MTA Genel Müdürlüğü tarafından. Fakat şimdi geliştirilen yeni cihaz, duyarlılığı çok fazla olan cihazlar vasıtasıyla uçuşlar yapılarak tüm Türkiye'nin radyometrik haritası, havadan manyetik anomali haritası çıkarılacaktır. Bu daha sık uçuşlarla yapılacaktır. Bunun amaçlarından bir tanesi, en önemlisi maden aramalarında kullanmak açısından. Gene manyetik yöntemlerden de bahsedeceğim biraz sonra. O yöntemlerde kayaçların manyetik özelliklerinden faydalanarak, potansiyel özelliklerinden faydalanarak özellikle manyetik duyarlılığı yüksek olan yerlerin belirlenmesi altyapı oluşturmak amacıyla yapılmaktadır. İleride demir sahalarının bulunmasında, demir aramalarında çok önemli yer tutmaktadır. Sanıyorum MTA bu yıl içerisinde bu uçuşlarını tamamlayıp yeni bir harita ortaya çıkaracaktır. Kullanıcıların hizmetine sunacaktır.
Evet.
Buyurun devam edecekseniz ben araya girmemek için bekledim ama...
Şöyle, karadan aramaları her türlü yöntemleri karadan uygulayabiliyoruz. Bu ana yöntemlerimiz var. Bunlar gravite, manyetik, sismik, elektrik ve elektromanyetik yöntemler, radyometrik yöntemler. Karadan aramalar yaparken en hassas cihazlarla, özellikle şu dönemlerde elektronik teknolojisi ve bilgisayar teknolojisinin çok gelişmesi nedeniyle çok duyarlı ve çok kısa sürede milyonlarca datayı birlikte toplayabilen cihazlar geliştirilmiş ve yorum teknikleri geliştirilmişti. Bunlar vasıtasıyla da madenlerimizde bunları kesinlikle kullanmamız, jeofizik yöntemleri kullanmamız gerektiğini her ortamda izah ediyoruz, her ortamda anlatıyoruz. Zaman zaman kullanan ruhsat sahipleri bulunmakla birlikte maalesef belki biraz sonra geçeceğiz o konuya, yasa ve yönetmeliklerdeki engeller nedeniyle tam manasıyla bunlar gerçekleştirilemiyor ve yapılmasında büyük yarar var diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi bundan 3 yıl kadar önce yani şu andaki Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yapıyordu. O dönemde başlatılan çok önemli iki hamle var. Bir tanesi Türkiye'nin jeokimyasal haritasının çıkarılmasıydı. O harita sanıyorum tamamlandı. Jeofizik haritanın da önemli bir bölümü tamamlanmıştı ve 2021 başına kadar tümünün ortaya çıkarılması gerekiyordu. Şimdi jeofizik haritaları konu. Tabii jeokimyasal haritadan da bahsedebilirsiniz bu arada. Ona bir engel yok ama biz tabii jeofiziği konuştuğumuz için sizin de alanınız ve disiplininiz o olduğu için daha çok ona eğileceğim ama ötekinden de haber vermenizin doğru olacağını düşünüyorum. Şu anda geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'nin 780 bin kilometre karelik bütün alanlarının bu arada karasularının, denizlerinin ve göllerinin tarandığı bir noktada mıyız? Hala haritanın ne kadarlık bölümünü tamamlamış durumdayız?
Şimdi maden açısından bakacak olursak son bildiğim kadarıyla duyumlarımıza göre tam olarak açıklanmadı MTA Genel Müdürlüğü tarafından ama bu havadan yapılan çalışmalar, uçakla yapılan çalışmaların sonuna gelinmek üzere sanıyorum 2021 yılı içerisinde de bunlar değerlendirip rapor haline getirilip kamuoyuna sunulur. Bu konuda çok detaylı bilgiye sahip değilim. Yani aşaması açısından detaylı bilgiye sahip ama sonuna doğru gelinmekte olduğunu biliyorum. Şimdi bu iki tane harita çok önemli. Birisi maden açısından çok önemli. Havadan manyetik anomali haritaları. Diğer ikincisi ise radyometrik açıdan çok önemli. Neden canlı sağlığı için önemli? Çünkü radyoaktif dalgalar yayan kayaçların yerlerini saptamak çok önemli. Yerleşim açısından, canlı açısından, insan açısından özellikle çok önemli. Bunların belirlenmesi lazım ve sonradan da bunların önemli görülen yerlerde takibinin, yerden takibinin de yapılması lazım.
Türkiye'de denizlerde yıllardır süren, biliyorsunuz Hora sismik gemisinin MTA'ya bağlı gene yıllardır süren denizlerde araştırmaları var. Çok önemli sismik çalışmalar yapılıyor ve çoğu yerler taranmış durumda ve özellikle son yıllar içerisinde Kıbrıs civarında önemli çalışmalar yaptığını ve TPA'nın ve MTA'nın gemileriyle de bunu desteklediğini biliyoruz. Bunlar hem doğal kaynaklarımızda petrol, maden, doğal gaz gibi doğal kaynaklarımızın denizlerde aranması, artık karalarda da aranması devam etmekte. Hem özel sektör tarafından hem de MTA'nın ilgili birimleri tarafından, jeofizik dairesi tarafından devam etmekte. Bunların rentable olarak yapılıp yapılmadığı noktasını soracak olursanız, o konuya girersek, Türkiye'de gelişmiş ülkelerdeki, dünyadaki gelişmiş ülkelerde yapılan jeofizik çalışmaların Türkiye'de maalesef çok az bir kısmı yapılıyor ve yapılamıyor. Bunların en önemli gerekçelerinden bir tanesi de yasa ve yönetmeliklerde gerçek yerini alamayışı, bir takım engeller oluşu. Hatırlarsınız Sayın Çağatay, 2 yıl önce de bir konuşmamda ben kısaca bahsetmiştim.
Evet.
Maden aramalarının, işletmelerinin, ruhsatlandırmaların ve sonucu hükümlerinde madenin anayasası olan maden yasamız var bir tane.
Evet.
Maden kanunumuz var. Bu maden kanunu bugüne kadar çeşitli defalarda değiştirildi. Maden kanununun baktığınızda ilk maddesi şunu ifade eder. Der ki, madde bir amaç kısmı, bu çok önemli. Bu kanun madenlerin belli milli menfaatlere uygun olarak aranması, işletilmesi, üzerinde hak sahibi olunması ve terk edilmesiyle ilgili esas ve usulleri düzenler der.
Evet.
Felsefesi ve ruhu çok güzel belirtilmiş olmasına rağmen içeride meslek gruplarına atıfta bulunmadım ama yapılacak işlemleri rentable bir şekilde madenlerin bulunup ülke kaynaklarımıza, ülke ekonomisine katkı konmasını içeren bu yasada tabii ki eksikler olabilir ama yasada çok büyük eksiklik yok. Fakat bu yasadan sonra çıkan yönetmeliklerde çok büyük eksikler var. Jeofizik çalışmaların önüne geçen, jeofizik çalışmaları engelleyen çok büyük eksikler var. Bunlardan bir tanesi, geçen 2 sene önceki konuşmalarımda da bahsettim. Şimdi çok önemli maden aramalarında 3 tane mühendislik disiplini var. Jeoloji, jeofizik ve maden mühendisleri.
Evet.
Bu 3 mühendislik disiplini ortak bir şekilde çalışması gerekiyor. Ama maalesef uygulama yönetmeliklerine ve çıkarılan yönetmeliklerine baktığınızda maden kanununun ruhundan uzak bir takım yönetmelikler çıkarılıyor. Bu da ülke ekonomimizin kaybına sebep oluyor ve ruhsat sahibinin de ekonomik zararına sebep oluyor. Biz diyoruz ki bu yönetmelikleri gelin hep birlikte düzeltelim. Ama defalarca müracaat etmemize rağmen 2015 yılından sonra 2016 ve 2010 yılında çıkan yılında çıkan yönetmeliklerde çok büyük eksikler ve bizim aleyhimize ve sonuç olarak da ülkemizin aleyhine eksikler var. Yetkilendirilmiş tüzel kişilikli bir kurum kurdular. Yetkilendirilmiş tüzel kişiliklerin bu kurumun amacı da şu şekilde belirleniyor. Bu yönetmeliğin amacı tüzel kişiler veya maden aramaları işletmelerinde maden kanunu kapsamında genel müdürlüğe verilmesi gereken rapor, proje ve her türlü teknik belgeyi hazırlamak için genel müdürlükte tüzel kişilere yeterlilik belgesi verilmiştir. Yani bir yerde yapı denetim şirketleri gibi bu çalışmaları yürütüyor ve raporunu bugün eski ismi Maden İşleri Genel Müdürlüğü olan, bugün MAPEG olan Genel Müdürlüğe veriliyor bunlar. Ama bir bakıyorsunuz özünde 3 tane mühendislik disiplini olması gerekirken kurucu ortaklarına bakıyorsunuz. Jeofizik mühendisleri dışlanmış. 2 tane jeoloji mühendisi, 2 tane maden mühendisi ve 9 tane mühendislik disiplini içerisinden seçenekli olarak jeofizik mühendisi kurucu ortak olabiliyor. Şimdi böyle bir felsefeye, böyle bir düşünce yasanın felsefesine, ruhuna ters düşmüyor mu? Ülke kaynaklarının heba edilmesine ve madenciliğin cidden sağlıklı bir şekilde araştırma yapılmasına engel değil midir? Biz bürokratlarımıza ve yasa koyucularla defalarca görüşmemize rağmen, taslak göndermemize rağmen bir cümlesini dahi değiştirmeden kendi hazırladıkları taslağı yayınladılar. Ve bunun için de hukuksal sürecimiz hala devam ediyor ve kamuoyu oluşturuyoruz. Madencilerimizin de ruhsat sahibi olan madencilerimizin bu konulardan şikayetçi olduğunu, fakat bu yasaya tabi olmadan da bir takım jeofizik çalışmaları yaptırdıklarını biliyoruz. Artı dünyada başka ülkelerden gelip yatırım yapan, madencilik konusunda yatırım yapan şirketler jeofizik yapılmadan kesinlikle sondaj aşamasına geçmiyor. Bakın bunlar bu bilinç içerisinde. Ama ülkemizde maalesef önce sondaj, eğer bulunmamışsa jeofizik. Hayır, maden aramalarının tüm safhalarında önce jeofizik yapılmalı, jeolojiyle korele edilmeli, arkasından doğru yerin saptanması lazım. Ondan sonra sondaj aşamasına geçilmesi lazım. Sondaj pahalı bir işlemdir. Fakat çok küçük, biliyorsunuz 5 santimetre, 6 santimetre bir kadar yerin kazı yapıyorsunuz.
Evet.
Bunların önüne geçilmesi lazım. Aynı zamanda bir maden yönetmeliği çıkarıldı. Yani 2017 yılı içerisinde maden yönetmeliğinde ne yazık ki orada meslek gruplarının isimleri sayılmasa ve hizmetleri sayılmasına rağmen yine bakıyorsunuz içerisinde arama safhalarında işte özellikle detay arama, genel arama ve detay aramalarda ve veya gerekirse ibareleri var. Ve bunun üzerine çalışmamıza rağmen, anlatmamıza rağmen ve veya bir tercih meselesi keyfiyete kalıyor. Bu keyfiyet ortadan kaldırılması lazım. Biz burada oda olarak her zaman için yardımcı oluruz.
Bakanlığımıza, bir genel müdürlüğümüze. Ama maalesef hala düzelmedi. 2 yıl önce görüşmüştük, hatırlarsınız. Fakat yine aynı noktadayız. Bir umudumuz yeni maden yasası taslağı hazırlanıyor diye bir şey var. Umarım maden yasası ve ondan sonra çıkacak olan yönetmeliklerde bu aksaklıkların giderilmesi, gerçekten madencilik konusunda, maden aramaları konusunda iş mühendislik disiplininin ortak çalışabileceği, ortak üretebileceği, kendi yetki sınırları içerisinde çalışabilecekleri katkının verilmesi için yönetmelik ve yasanın çıkarılmasını umut ediyoruz. Biz de oda olarak her zaman buna katkı koymaya hazırız.
Evet. Çok doğru bir noktaya değindiniz. Eğer bir yasa metni hazırlanırken ve veya ama fakat ancak gibi ibareler giriyorsa orada bir başka lobinin, bir başka grubun, bir başka meslek mensubunun ya da bir başka disiplinin devreye girmesi söz konusu. Yani girmemesi halinde bir şey kaybetmediği halde oraya konularak aslında bir anlamda bir iş yükü getiriliyor. Bence de yasaların son derece metinlerinin son derece net biçimde yazılması lazım. Ama fakat ancak gibi ibarelerden arındırılmış olması gerekiyor. Şimdi jeofizik aramalarda biraz önce sözünü ettiğiniz mesele önemli. Yani önce sondaj yapıp sonra jeofizik aramaları yapmak elinizi yani ters kulağınızda göstermek gibi, daha doğrusu kulağınızı ters elinize göstermek gibi olabilir. Bu durumda yapılması gereken yegane şey açık. Önce jeofizik aramalar. Tabii bunlar maliyetli ve yüksek teknoloji gerektiren arama faaliyetleri.
Hayır, hayır efendim, hayır. Bakın Sayın Çağatay, ben şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Jeofizik çalışmalar çok maliyetli değildir. Jeofizik çalışmaların özelliği şu, halka bu şekilde aktarılıyor ama bir sondaj maliyeti kadar çalışma yapabilirsiniz. Oradaki cevherin içeriği açısından daha düşük maliyette yapabilirsiniz.
Evet, ondan daha düşük maliyetli olduğunu biliyorum. Evet.
Yani çok büyük maliyetler getirmez. Jeofizik yöntemini seçmekte 3-5 tane sebebimiz var. Bakın bir defa hızlıdır, ekonomiktir ve tahribatsızdır. Yani herhangi bir yere tahrip vermeden yüzeyde aldığınız ölçülerle, yani kayaçların potansiyel verilerinden yahut da sizin yarattığınız suni kaynaklardan elde edilen verilerle çok daha kısa süre içerisinde ekonomik ve tahribatsız ve çok duyarlı. Bugün gelişmiş olan teknolojiyle cihazlar çok gelişti ve çok daha duyarlı, çok daha ince şeyler yapabilirsiniz. Bakın bunu MR'a benzetebilirsiniz. Yani bizim biliyorsunuz tıpta kullandığımız MR veya tomografi cihazları var.
Evet.
Gün geçtikçe bunlar gelişiyor.
Ya da ultrason. Evet.
Ya da ultrasondan çok daha gelişmiş ya. Ultrason cihazları da çok gelişti. Milimetre düzeyinde bir şeyler görebiliyor. Bakın biz de diyoruz ki oda olarak ve jeofizik mühendisliği hepimizin görevi
Evet, Skype hattımızda bir küçük problem oldu. Zaten konuşacaklarımızın da sonuna geldik ama bir haberimiz var. Onunla size veda edebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri negatif faiz bölgesine girecek mi? Piyasada yükselen beklentiye karşın Fed yetkililerinin açıklamalarından bu aracın yakında bir tercih olmayacağı anlaşılıyor.
Piyasalarda yükselen beklentiye karşın Amerikan Merkez Bankası yetkililerinin açıklamaları Fed'in negatif faiz oranlarını kullanmayı tercih etmeyeceğini ortaya koyuyor. Chicago Fed Başkanı Charles Evans, negatif faizlerin potansiyel bir araç olduğunu ancak kullanılmasını desteklemediğini söyledi. Evans, benim için negatif faizler araç setindeki en zayıf araçlardan biri.
Evet, bu haberi acil durumlarda kullanmak üzere koyuyoruz. Skype bağlantılarında bu tür problemler olabiliyor. O sebeple biz Şevket Bey'le kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi sizin bıraktığınız yerde şu vardı. 1 kilometre karelik bir alanda sondaj çalışması yaparken her 25 metrede bir tane kuyu açmak zorundasınız. Bunun her birinin yüksek bir maliyeti var. Diyorsunuz ki bu maliyetlere katlanmadan pekala jeofizik yöntemlerle, uzaktan algılamayla çok daha düşük maliyetlerle yapabiliriz. Ama onların başlangıç maliyetleri sadece yüksek. Başladıktan sonraki maliyetleri diğerleriyle kıyaslanamayacak kadar düşük. Biz ikinci yöntemi tercih ederek herhalde doğrusunu bulabiliriz diyorsunuz.
Evet, şimdi orada 1 kilometre kare işte 25 metrelik sondaj meselesi şöyle bir olay. Eğer bir karelaj yaparsanız ama cevher yerini saptamışsanız bunun saptanması nasıl olur? Jeofizik mühendislerinin çalışmalarıyla ve jeolojiyle birleştirmesi sonucunda biz jeofizik mühendisleri çalışmalarımızın sonucunda oradaki bir cevherin, bir maden cevherinin büyüklüğünü, derinliğini 3 boyutlu olarak ve rezervini bunları saptayabiliyoruz. Jeolojik bilgileri de koyduğumuzda burada bir kilometre kareye çok sondaj yapacağınıza sondaj şeyini azaltarak ve isabetli sondajlar yaparak, daha doğrusu amiyane bir tabirle sondaj sıfır çekmemesi için bu çalışmaları yürütmemiz lazım. Ama bunlar yapılmazsa ve çok sondajlı bir çalışma sistemine gidilirse jeofizik çalışmalar yapılmadan tabii ki maliyetler çok artar ve jeofizik yöntemler bugün uygulandığında çok maliyetli yöntemler değildir. Bunu maalesef ruhsat sahiplerimiz ve halkımız yanlış bilmektedir. Çok düşük maliyetlerde bir sondajın belki bir yarı maliyeti yahut da 3'te 2 fiyatı kadar bir fiyatla bu çalışmaları yapılır. Bunlar engellenebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Bunlar önemlidir diye düşünüyorum.
Peki son 4 dakikamız, belki 5 dakika uzatabiliriz, yani 5 dakikaya kadar. Orada da şunu konuşacağız. Uluslararası Enerji Ajansı En son açıkladığı raporunda 2 hafta kadar önce bir rapor açıkladı. Bu raporun özü şu, diyor ki bundan sonra dünyada fosil enerji kaynaklarının kullanımı azalacak. Yani petrol, doğalgaz ve benzerleri azalacak. Bunun yerine yenilenebilir kaynaklar, rüzgar, güneş ve benzeri enerji kaynaklarına yöneleceğiz. Rüzgar ve güneş ve elektrikli otomobiller tabii devreye giriyor. Elektrikli trenler, olabilirse elektrikli uçaklar zaman içinde devreye girecek. Bunların kullanımında, yani bu yeni enerji modellerinin kullanımında metaller ve madenler çok fazla yer almaya başlayacak. İşte kobalt, platin, lityum, paladyum, wolfram gibi madenler çok daha önem kazanacak. Çünkü çok fazla yoğun olarak kullanılacak. Bir içten patlamalı motorda kullanılan maden miktarı, bir elektrikli otomobilde kullanılan maden miktarının yaklaşık 1/3'ü. Dolayısıyla daha yoğun bir maden kullanımı dönemine giriyoruz yenilenebilir kaynaklarla. Buna dair de birkaç şey söylemenizi istiyorum. Çünkü geleceğe dair bir vizyon bırakalım. Buyurunuz.
Bakın bu şimdi çok önemli. Bu tür metalik madenler, işte kobalttır, kromdur, nikeldir vesaire, bunların kesinlikle jeofizik aramalar yapılmadan bunların araştırması yapılır ama jeofizik çalışmalar yapılmadan buraların sondaj yöntemi bulunması çok zordur. Bunlar yine jeofizik yöntemler çalışmaları sonucuyla bulunacaktır. Bakınız şöyle bir şey söyleyeyim. Artık Türkiye'de mostra madenciliği bitti. Mostra madenciliği dediğimiz yüzeye uç veren madencilik. Madenler daha derinde. Bu bahsettiğiniz madenler daha ziyade derinlerde bulunan madenler. Bunu yüzeyden görerek bulamazsınız. Bunu yaptığınız sondajlarla çok zor. Yukarıdaki emarelerle çok zordur. Ama bu dünyada bunun üzerine jeofizik çalışmalar çok başarılı bir şekilde yürüyor. Eğer bu çalışmaları biz yürütürsek bizim ülkemizde kobalt, nikel, demir, bakır konusunda oldukça bizi idare edecek ve hatta artacak şekilde var olduğuna inanıyoruz. Bunların çok iyi araştırılması lazım ve jeofizik yöntemlerle birlikte, jeolojiyle birlikte ortak ve hiçbir şey atlamadan bilim ve teknolojinin çerçevesinde bunları yapmamız lazım, araştırmamız lazım. Bunlar çok önemli olacaktır. Enerji konusuna gelince, enerji konusunda tabii ki biz petrol ve doğal gaz, fosil kaynaklar açısından fakir bir ülkeyiz. Dışa bağımlıyız. Ama jeotermal ve yenilenebilir enerjilerden, jeotermal ve rüzgar enerjisinden sonuna kadar yararlanmamız lazım. Türkiye bu konuda özellikle jeotermal konusunda adım attı. Fakat o da çok sağlıksız yürümekte. Bu sefer çevreyi çok kirletmekte. Bunun da önlemlerinin alınarak yapılması ve özellikle kentlerde uzak yapılması gerekir ki önce enerjinin, önce insanlığı düşündüğünüzde tabii ki insan sağlığıdır. Bu yanlış yapılıyor. Ama yenilenebilir enerjide, rüzgar enerjisine de dikkat etmek lazım, onu geliştirmek lazım diye düşünüyorum. Maden konusunda da bu tür derin madenlerin, bu tür değerli madenlerin araştırılmasında en önemli faktörlerden birisinin de jeofizik mühendislik çalışmaları olduğuna inanıyorum. Buna dikkat edilmesi gerekir.
Evet.
Bu konularda çalışma yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Yani rüzgar türbinleri ve güneş panelleri, elektrikli otomobiller, motorlarda ne kadar yüksek bir maden kullanımını herkes biliyor. Dolayısıyla madenin önemi giderek daha fazla artacak.
Evet.
Yani dünyada zaten yenilenebilir kaynaklara doğru hızlı bir yol alma süreci içinde. Bir dakika kadar vaktimiz kaldı. Belki bir dakikaya sığdıramazsınız ama birkaç cümleyle, çünkü çok başlangıcında olduğumuz bir alandan bahsediyorum. Uzayda, meteorlarda maden arama faaliyetleri konusunda herhangi bir hazırlığımız var mı? Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in, Kanada'nın pekala bu konularda hazırlıkları olduğunu, hatta fiilen arama faaliyetleri yürüttüklerini biliyoruz.
Şimdi ben Türkiye'de böyle bir hazırlık olduğunu sanmıyorum. Öyle bir duyum da almadım. Tabii Amerika, Rusya ve Çin uzayda bu araştırmaları yaparken gene bugün bahsettiğimiz jeofizik yöntemleri kullanıyorlar. Yani uzaktan manyetik değerler alıyorlar, sismik etütler yapılıyor, havadan sismik etütler yapılıyor. Yani dalgalar gönderilerek neticeler alınmaya çalışıyor, manyetik ölçümler yapılıyor. Hatta bazı yerlere de sondaj insansız hava araçlarıyla indirilip oralardan sondajla numuneler alınmakta.
Evet.
Türkiye'nin de bunları en azından şu anda öyle bir olanağımız yoksa bile yakından bilim insanlarımız yakından takip etmesi gerekir.
Takip etmesi lazım. Evet.
Bu da çok önemlidir diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler Şevket Bey.
Efendim son bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun. Vaktimiz kalmadı ama ilave edin.
Çok kısa bir şöyle hemen yarım dakikalık bir şey. Şimdi biz bunları söylerken bir de istihdam politikasına değinmek lazım. Şimdi yasa ve yönetmeliklerde bu eksikler olduğunda jeofizik mühendisleri gerçekten istihdam edilmiyor. Bakın çok büyük bir genel müdürlük olan MAPEG'de bile bugün 6 tane jeofizik mühendisi var.
Evet.
Jeofizik mühendisi istihdamı önemli ve bunları bu çalışmaları, yapılan çalışmaları da kontrol etmesi ve bilmesi gerekiyor. MTA Genel Müdürlüğü'nde çok az bir jeofizik mühendisi istihdamı var. Özel sektörde jeofizik mühendisliği istihdamı çok az. Böyle olunca köreliyor ve ileride üniversitelere yansıyor. Üniversitelerdeki kontenjan meselesi çok daralıyor. Bir gün bu şekilde giderse, yasa ve yönetmelikler böyle devam ederse inanır mısınız? Belki birkaç yıla kalmayacaktır. Dışarıdan bir jeofizik mühendisi ithal etme durumuna geleceğiz. Bunun da yetkililerimizin düşünmesi gerekir.
Evet.
Biz defalarca söylememize rağmen maalesef dikkate almıyorlar.
Peki. Çok teşekkürler Şevket Bey. Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği Jeofizik Mühendisleri Odası Başkanı Şevket Demirbaş'la konuştuk. Maden Dünyası'nı burada noktalıyoruz. 2 hafta sonra yine karşınızdayız.